Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Siz hep dersiniz ki küçük büyükten daima alır, büyük küçüğe daima verir.
Doğrudur.
Bazı ebeveynler var. Hani çocuğuna şirket kuruyor, şirketine emanet ediyor. İşte e, bazı anneler var, bütün parasını al oğlum, al kızım diyor veriyor.
Evet.
Ve bu çocuklar bununla geçiniyorlar ve böyle bir hayat yaşıyorlar. E peki bu çocuklar hani belli bir zorlukla karşılaşmıyorlar. Bir, bir, bir manada hazıra konuyorlar. Peki iyi bir şey mi bu?
Her şeyi böyle manipüle etmeye bayılıyorsunuz değil mi? Bak şimdi. Büyük küçüğe verir, küçük büyükten alır. Bu değişmez kaidedir. Çocukla ebeveyn arasında orantısız bir ilişki vardır. Bu vermekle almak tabii başka bir şey. Hani annenin babanın çocuğunun konforunu düşünüp işte bu şirket bir zaman sonra senin olacak, al oğlum işte zengin çocuğu olmak gibi düşün. İşte lüks arabalara binmek, lüks kıyafetler giymek filan. Bak, kendine ait olmayan gücü kullananlar çoğunlukla bunu olumsuz yönde kullanırlar. Bir muktedir elinde tuttuğu güç ona mı ait, başkasından mı devşirdi? Yani benim babam zengin, benim annem varlıklı. Ben ondan bir takım maddi güç alıyorum. Ama bana ait olmayan bir güç olduğu için yaşamda bunun yeri olumsuz kullanımdır bir manada. Bu şu demek değil, ya zaten şirketin oyun buyun çocuğuna miras kalacak. Ha bana sorsan ben miras verme konusunda, miras bırakma konusunda biraz mütereddidim. Yani bir insana onun kaldıramayacağı bir şeyi vermemek ona merhamet etmektir. Yani sen daha yirmi yaşındaki çocuğa çok ciddi bir araba aldığında, bu çocuk işte lüks mağazalardan giyindiğinde, o zaman otuz yaşına geldiği zaman nasıl bir e, haz noktası olacak bu çocuğun? Yani e, bizim zamanımızda e, zengin çocuğu falan fark etmezdi. Herkes yazın babasının iş yerine giderdi. Müthiş bir uygulama. Bazı kültürlerde hala bu devam ediyor. Dolayısıyla çocuğun kendi gücünü kendi yaratması başka bir şey. Ha bir küçük sermaye verirsin, ufak ufak o bir şey yapar. Ama e, ürettiğiyle tükettiği arasındaki dengeye bakmak lazım. Bu çocuk daha henüz öğrenci, öğrenciliğinde bari başarılı olsun filan. Hani anlatabiliyor muyum? Ürettiğiyle tükettiği dengeli olsun. Yoksa sana ait olmayan bir gücü tuttuğunda, sana ait olmayan bir iktidarı ele geçirdiğinde bunu daima olumsuz kullanırsın. Merhametli insanlara dikkat et. Onlar kendi devşirdikleri, başkalarından devşirdikleri değil, kendi ürettikleri gücü bildikleri için zaten merhametlidirler.
Zalim olanlara dikkat et. Onlar konumlarının, pozisyonlarının, babalarının, işte bir şeylerinden devşirdikleri gücü kullanırlar. Dolayısıyla bu hayatta iyi ve güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen, kendini güçlendirebilen, hayatta başarılı ama buna varana kadar biraz düşecek, dizini kanatacak çocuk yetiştirmek istiyorsanız onun biraz düşmesine de izin verin. Elinizde imkan olmasına rağmen ona biraz merhamet edip onun arzularının e, karşılamak yerine onun ihtiyaçlarını karşılayın. Burada şöyle bir şey de çok önemli bak. Bir insanın bir insana e, davranışında neye bakarız? Sevgiye bakarız, saygıya bakarız ve oradaki tevazuya bakarız. Bu insanlar nasıl mütevazı olacaklar? Hani sen evde çalışan iki üç tane personel var, onlara çok kibar davranıyor benim e, Muhammed Berkcan. O yüzden, <laughs> o yüzden çok mütevazi bir çocuk mu diyeceğim? Yani sizli konuşuyor diye mi? Yani bırak kendi kendine yapsın bunu. Sen sadece danışmanlık ver ve imkan ver. Bu çocuk yolunu bulsun. Hurra löp diye işte şirket kurmak, bilmem ne marka araba almak falan. Bunlar ne bileyim bana tuhaf geliyor. Ve bu çocukların çok erken yaşta güçle tanışmaları da ilerleyen dönemlerde buna bağımlılık geliştirmelerini sağlayabiliyor. Sonra arabasının lastiği patlasa arabasının lastiğini değiştiremiyor bu çocuk. Niye? Çünkü hiç düşmemiş, hiç çalışmamış, hiçbir şey öğrenmemiş bak. Ebeveynlerin en büyük hatası ne biliyor musun? Çocuğunun konforunu düşünmeleri. Ben hep ne diyorum eğitimlerde, kamplarda filan? Gelişimi daima güvenin önüne koyun. Gelişim fırsatı tanımıyorlar. Gelişmek için bazen düşmek gerekiyor. Yürümeyi nasıl öğrendik biz? Bisiklet sürmeyi nasıl öğrendik?
Ki sizin çok güzel bir örneğiniz vardı Kızılderililerle alakalı.
Tabii tabii tabii. on dört on beş yaşında e, çocuğu olan var mı el kaldırsın derim biliyorsun grupta. En büyük meziyetini sorarım. Biri der ki satranç, öbürü der ki dersleri çok iyi. Biri der ki İngilizcesi şakır şakır filan. Ya on dört on beş yaşındaki Kızılderili çocuğu at biner, yön bulur, <laughs> kendi silahını yapar, hayvanın derisini yüzer, koku alır, yıldızları tanır. Yani hangisi daha yaşamsal? Ondan sonra bu çocuk bir sorun çıktığında duygusal olarak nasıl karşılayacağını da bilmiyor. Bununla nasıl baş edeceğini de bilmiyor.
Dolayısıyla bizim asıl meselemiz çocuklarımızın gelişimi için biraz düşmelerine ve konforlarından feragat etmelerine müsaade etmemiz lazım. Bırak biraz e, konforundan oluversin. Yani konfor sunmak zorunda mısın sen çocuğuna? Sen çocuğuna güvenlik sunmak zorundasın ve onu yetiştirmekle mükellefsin. Konfor. İşte bilmem kaç bin liralık ayakkabı giyen yirmi yaşında çocuk olur mu ya? Biz daha yeni başladık giymeye. Anlatabiliyor muyum? Yani bırak herkesin giydiğinden giysin, ne olur yani.
Ki bizim aslında da burada yapmaya çalıştığımız şey hak etme duygusu değil mi hocam?
Yüzde yüz. Bak, hak ettim kişiyi özgürleştiren bir şey. Bu okey. Ama asıl burada ne var biliyor musun? Ben yaptım. Ben başardım. Bunun tatmini var. Çocuğun kendi başarmasından kazanacağı tatminle annesinin babasının imkanlarından faydalanarak kullandığı şey aynı şey değil. Dolayısıyla ben bir evlat olarak benim biz hani Allah'a şükür bir durumdaydık ailem üniversitede bir zamana kadar. Benim çok istediğim böyle çok hayalini kurduğum bir araba vardı. Anneciğim bir gün bana dedi ki oğlum bizim bunu alacak durumumuz var. Ama biz babanla konuştuk, bunu sana almayacağız. Çünkü biz sana yirmi yaşında bunu alırsak sen otuz yaşında ne yapacaksın? O yüzden senin şu kadar bütçen var. Bu bütçe içinde beğendiğin arabayı söyle, hemen sana alalım dediler. Yani değişik bir performans oldu onlar için. <laughs> Hala da <laughs> e, hoşuma gider yani bu benim. O sınırları çizmek de çok güzel. Ve bunu tatlı tatlı konuşmak, izah etmek de çok güzel. Hani geçenlerde bir videoda bahsettim ya, işte çocuğumun hiçbir şey eksik değil diyor adam. Ya kardeş sen yurt dışında yaşıyorsun. Yani yurt dışında yaşıyorsun derken tabii ki ekmek parası için gidiyorsun ama çocuğunun yanında bulunamayışını alacağın hiçbir hediye, okutacağın hiçbir okul kapatmayacak. O başka bir şey, bu başka bir şey. Tabii ki erkek gider ekmeği dışarıdan nereden bulabiliyorsa oradan getirir. O başka bir şey. Ama çocuğumun eksiği yok diyemez. O anlamda söylüyorum. Evladımızı biraz eksik bıraktık ama istikbali için bunu seçtim ben desen çok daha yerini doldurur bir şey olacak bu. Yani daha kıratı yüksek bir şey olacak.
Peki bu hak etme duygusuna sahip olmazsak neler olur? Başımıza neler gelir?
Vallahi hak etme duygusuna şey olmazsak bir çeşit dilenciye döneriz.
Ama her şeye sahibiz. Ama hak etme duygumuz yok içten içe.
Hak etme duygum yok.
Niye dilenci olalım?
E düşünsene, dilenirsin her şeyi. Başkasından sevgi dilenirsin, ondan merhamet dilenirsin, bundan şefkat dilenirsin. Dilenciye dönersin, haberin olmaz. Sadece sokaktaki dilenciden farkın senin çok daha güzel kıyafetin olur. Grand tuvalet bir şekilde dilenir olursun. Ne olur beni sever misiniz diye.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi hatırlayalım. Değerli yorumlarını da izleyicilerimizi merak ediyoruz.
Lütfen.